Merhaba, size şimdi Konya usulü bamya çorbası tarifi vereceğiz. Malzemeler şu şekilde.
Bamyaları haşlamak için 100 gram kuru bamya, üzerine geçecek kadar sıcak su, 1 çay kaşığı limon tuzu.
Çorbanın yapımı için 300 gram kuzu kuşbaşı, 2 adet büyük boy soğan, 2 yemek kaşığı domates salçası.
1 yemek kaşığı tatlı biber salçası, 1 tatlı kaşığı tuz, 3 yemek kaşığı tereyağı, üzerine geçecek kadar sıcak su.
Öncelikle kuru bamyalarımızı elimizle ovcalayarak üzerindeki küçük küçük tüylerin dökülmesini, yanlarında bulunan saçakların temizlenmesini sağlıyoruz. 2. Temizlediğimiz bamyaları kaynar suda 10 dakika haşlıyoruz. Haşlarken içine 1 çay kaşığı limon tuzu ekliyoruz ki bamyalarımız sünmesin.
Yumuşayan bamyalarımızın suyunu süzüp üzerine soğuk su ilave edip şokluyoruz. Bamyalarımızın iplerini çıkarıyoruz. Önce etimizin suyunu çekinceye kadar kavuruyoruz. Üzerine tereyağını ekleyip incecik doğramış olduğumuz soğanlarımızı pembeleşinceye kadar kavuruyoruz.
Soğanlarımız kavrulduktan sonra salçalarımızı ekleyip salçanın kokusu çıkana kadar kavurmaya devam ediyoruz. Suyumuzu ilave edip bamyalarımızı ekliyoruz. Suyumuz kaynayınca tuzumuzu ilave edip ocağımızın altını kısıp 30 dakika kısık ateşte pişiriyoruz.
Kıvamı alan çorbamıza en son limon tuzunu da ekleyip 10 dakika daha kaynattıktan sonra ocağın altını kapatabiliriz. Çorbamızı ilk sıcaklığı geçtikten sonra servise sunabiliriz. Bamya sıcak sıcak yenir. Şimdiden afiyet olsun.